E, esas etkileyecek kısım zirai donun e, meyve ve sebzeler. Hani halihazırda ekilmiş olan, e, özellikle işte erken dönemde ekilmiş olan işte soğandır, bilmem nedir ve benzeri e, sebzeler e, ve meyveler, özellikle meyve ağaçları gerçekten e, onun e, büyük bir problem yaratacağını düşünüyorum. Şimdi üreticiler öncelikle tabii doğal olarak e, daha önce işte e, işte soba yakma ve don örtüleri var mesela üzerine tamamen serilen. E, bunlar özellikle e, tabii belli bir sıcaklık ortamı en azından yaşıyor. E, soğukta tabii e, işte, işte daha önce yapıyorlardı lastik yakma, soba yakma ve benzeri şeylerde en azından bulunduğu bahçesinin ortamında bir sıcaklık yaratmak e, bir katkı sağlayacağını düşünüyorum bu tür şeylerden. Tabii esas çiftçilerin, benim görüşüm e, bir de e, e, vurgulamak isterim. E, bu soğuk dönemlerde tarlalarına ilaç ve benzeri şeyler atacaklarsa onları da atmamalılar. Zirai don olayı bitkilerde şok etkisi yaratıyor. Doğal olarak halihazırda, çünkü kış normal şartlarda e, bizim mutlaka eksiler ve şeyler yaratılıyor ama kış artık son birkaç yıldır e, veya üç dört yıldır diyelim e, çok sıcak olarak geçiyor. Yani bitkiler kendini artık bahara hazırlamış oluyor ve birden e, çok eksi derecelere düştüğü zaman doğal olarak, çünkü e, don nasıl oluşuyor? İçinde su miktarı çok fazla oluşuyor. Artık hani bahar gelmiş, herhangi bir e, herhangi bir e, soğukla ve benzeri şeylerle karşılaşmayacak diye artık sulu ortama geçiyor. Yani genç ve yapraklar, özellikle genç e, dallar e, ne oluyor? İçinde bol miktarda su oluyor. Bol miktarda su olunca donuyor. Donunca da özellikle büyüme noktaları e, büyük zarar görüyor. Bu anlamda özellikle çiçekler ve meyveler, çünkü esas mesela e, bayağıdır e, kayısı falan yiyemiyoruz. Yani e, işte bu şekilde son donlar, e, bunlar son derece önemli.
E, meteoroloji zaten sürekli takip etmek zorundayız bu işi yapanlar. E, biz de öyle bir bilgi aldığımızda sobalarımız var seralarımızda. Onun için e, odunlarımızı e, hazırladık. Beklenen saatten belli bir süre öncesinde sobalarımızı yakacağız. E, donma tehlikesi olan bitkilerimizi seralara taşıyacağız. Bu şekilde koruma altına almayı düşünüyoruz.